Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür. E hocam burada az önceki gibi yapmadın ya, Kari'ada yaptığın gibi. Hemzeyi okudun ya burada. E burada okunur. Çünkü bu hemze-i vasıl değil. Hemze-i kata. Ama El-Kari'anın başındaki lam-ı tarifin hemzesidir. Hemze-i vasıldır. Ama bu elha yulhi. E, burada e, if'al babındandır. İf'al babının mazisi, mastarı ve emri hazırının başındaki hemze, hemze-i kat'dır demiştik. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elha değil, elha hareke verme. Elhâkumutte, mutte, dudak talimine dikkat edenler için dudaklar geri toplanacak. Muttekâthur, tekâthu ince, sur ra kalın. Elhâkumut tekâthuru hatta, sur hatta diyor geçerken. Tekâthuru hatta, ne varsa onu okuyacaksın. Bu şekilde bir vasıl hiçbir kıraatte yok. Sükun üzerine e, öyle bir şey yapıyor, hareket işte e, iptal ediliyor. Tekâthur hatta zurtumul mekabir diyor. Hata bu. Elhâkumut tekâthuru hatta, zur değil, zür değil. Zu ince ra kalın. Zurtumul me, zurtumul me, hareke yok. Hatta zurtumul mekabir, bir kalın oldu niye? Makabili kesre. Mekabir. <clears throat> Kella sevfe, sevfe, sevfe. Vav'da bir yaylanma yapıyor. Sevfe, sevfe. Sanki hareke veriyor gibi. Yanlış. Kella sevfe ta'le, ta değil, te ince. Ta'lemûne thumme kella sevfe ta'lemûn. <clears throat> Kella lev ta'lemûne te ince. Lev ta'lemûne ilmel ye. İki lamada hareke verdi, hata. İlme, melye, ilme, melye, ilmel yakin. Yakin değil, ya ince, yakin. Evet, met yaparken de gunne bulaştırmayın. Leterevünne değil, le te ra, te ince, ra kalın. Le tera, le teravunnel cehime thumme le tera. Aynı gene le tera, te ince, ra kalın. Thumme le teravunneha aynel yakin değil, ya ince efendim. Aynel ye, Aynel yakin. Thumma letus'elunne yevme izin anin na'im. Evet, Tekâsür suresini sordularsa tutmaları yapıyor mu, yapamıyor mu onu kontrol ediyor. Veyahut birbirine mutabık tutabiliyor mu, tutamıyor mu? Onu kontrol için burayı sorarım. Evet. Onun için tutmalara bakın, dikkat edin. Son ayette bir, iki, üç tane tutma var. Hepsi aynı standartta, bir buçuk. Evet. Şimdi tahlili bitirdikten sonra evet bir tedvir ile bir de hadir ile okuyacağız. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthuru hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Hadir ile okuyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsuru hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn.
Kella lev ta'lemûne ilmel yakîni leteravunnel cehîme thumme leteravunneha aynel yakîn thumme letus'elunne yevmeizin anin na'im. Bu efendim. Evet, bu okuyuşta bana tutmalarda tutmadın hocam gereği kadar diyemezsiniz. Çünkü bu seyrin bir elifinin üstüne çıkıp biraz daha fazla tutmak suretiyle ölçüyü belirledim, arttırdım. Bu da bu şekilde.